Merhaba, Akrep ve özellikle yükselen akrep burçları. Aralık iki bin yirmi dört burç yorumlarınıza hoş geldiniz. bir Aralık'ta dokuz derece Yay burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor ve bu yeni ay sizin ikinci evinizi tetikliyor. Maddi kazançlarınız, kendi ürettiğiniz, kendi kazançlarınızla alakalı konularda yeni gündemler, yeni başlangıçlar olabilir. Fakat gökyüzünde retroların olması bu konularla alakalı yeni başlangıçlardan ziyade eskilerden gelen gündemleriniz varsa onları tamamlamanızı ve varsa sorunları çözmenizi tavsiye ederim. on beş Aralık ve sonrasında Merkür düzeldiği için bu konularla alakalı başlangıçları çok daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Kişisel doğum haritanızda değişken burçlarda İkizler, Yay, Balık ve Başak Burcu'nun dokuz derece ve yakınlarında kişisel gezegenleriniz var ise bu yeni aydan ekstra daha fazla etki alırsınız. sekiz Aralık'ta Mars altı derece Aslan Burcu'nda ve sizin onuncu evinizde retroya başlıyor. Ay sonuna kadar da bu evinizde retro olacak. Kariyer, toplumsal statünüzle alakalı konularda bazı sorunlar, bazı gecikmeler yaşayabilirsiniz. Gene aynı şekilde yeni başlangıçlar yapmaktan ziyade bu konularla alakalı eskilerden gelen konularınız, gündemleriniz varsa tamamlamanızı, varsa sorunları çözmenizi tavsiye ederim. yedi Aralık'ta Venüs Kova burcuna geçiyor ve sizin dördüncü evinize geçiyor. Aile, aile ortamı, ev ortamı, aile büyükleri, gayrimenkul alım satımı, taşınmazlar, taşınma ile ilgili konularınız varsa bu konularda keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Özellikle on yedi Aralık yirmi üç Aralık tarihleri arasında Venüs'ün Jüpiter ile yapmış olduğu çok güzel olumlu bir açı var. Bu tarihlerde daha keyifli ve ekstra maddi kazançlar elde edebilirsiniz. Bu zaman dilimlerini değerlendirmenizi tavsiye ederim. on beş Aralık'ta e, İkizler Burcu'nun yirmi üç derecesinde bir dolunay gerçekleşiyor. Ve bu sizin sekizinci evinizde olacak. sekizinci evinizi aydınlatacak. Bu konularla alakalı bir tamamlanma ve farkındalık yaşayacaksınız. Yani vergi, borç, e, krediler, miras, tazminat, nafaka, e, eşin gelirleri, varsa ortaklıktan gelen kazançlarla ilgili bir tamamlanma yaşayabilirsiniz. Özellikle değişken burçlarda İkizler, Yay, Balık ve Başak Burcu'nun yirmi üç derece ve yakınlarında kişisel gezegenleriniz varsa bu dolunaydan daha fazla etki alırsınız. Ay boyunca hem Merkür'ün hem Mars'ın retro olması bu söylediğim konularda daha temkinli, daha dikkatli kararlar vermenizi ve adımlar atmanızı tekrardan hatırlatmak isterim. Fakat kişisel kişisel doğum haritanızda bu iki gezegen zaten retro ise size sorunlardan ziyade ekstra kazançlar, ekstra fırsatlar da getirebilir. Evet, güzel, mutlu, sağlıklı, neşeli bir ay geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.